Arkadaşlar, ben Mustafa Dağdelen. Bugün sizlerle birlikte psikoloji dersi ne işleyeceğiz? Psikoloji dersi dediğimizde ben üniversite 2. sınıfım ve şimdi sizlere psikoloji hakkında bilgiler vermek istiyorum. Ruh sağlığı ve korunmak. Ruh sağlığı, bu tür rahatsızlıklar vardır. Yani ruh sağlığı dediğimizde insanlar kendimizi deli zannediyoruz. O yüzden ruh sağlığımızı kontrol etmeliyiz. Dünyada milyonlarca çeşit insan var ve milyonlarca çeşit insanın inandığı şeyler var. Yani Allah'a tapanlar var tabii ki de. Böyle putlara falan tapanlar çıkmaya başlamış. Şu anda kendilerine benim arkadaşım mesela delirdi ve makarnaya tapıyor. Yani bilmiyorum. Gerçekten bu videoyu onun ruh sağlığı yüzünden çekmek zorunda kaldım. Arkadaşımın adını söylemeyeceğim. Çünkü onu incitmek istemiyorum. Benim adım Mustafa Dağdelen ve bunu onun ruh sağlığı için çektim. Aslında insanlar garip garip şeylere inanırlar ve gerçekten çok saçma şeylere de inanabilirler. Şeytan, cin, peri, melek diye bir kavram sadece Kur'an-ı Kerim'de yazar. Yani onda yazdığı için insanlar onları gözleriyle göremezler ama Kur'an'da yazarlar. Her neyse, biz konumuza gelelim. Bugünkü konumuz psikoloji. Kusura bakmayın, kameranın nerede olduğunu bile bilmiyorum. Arkadaşım geçen gün yakalanıp tımarhaneye götürüldü. Ve gerçekten durum sağlığı, yani beyin çok kötüydü. Bilmiyorum. Çıldırmasının tek nedeni ona hiç kimsenin inanmamasıydı diyebiliriz. Her neyse. Bu arada Arkadaşımı 2011'den beridir görmüyorum. Gerçekten şu anda ne durumda, nasıl? 2011'de biz lise zamanında onu hastaneye kaldırmışlardı, yani tımarhaneye. Onun durumunu bilmiyorum ve sanırsam İstanbul Tıp Merkezi'ne falan götürüldü. Uzun zamandır ondan haber alamıyoruz. Her neyse, belki öldü mü bilmiyorum. Aslında nasıl? Ben bu videoyu ilk yaptığımda Pokemon'ları anlatmak istedim ama bugün biraz durgun günümdeyim. O yüzden arkadaşıma anlatmak istedim. Her neyse. Ben gerçekten bugün bu duruma çok üzüldüm. Size psikolojiden biraz şeyler anlatmak isterdim. Psikoloji bu bizim üniversitenin ders kitabı olduğu için çalışmalar falan yapıldı. Ben Mustafa Dağdelen ve çıktım. İyi günler efendim.